Evet, biraz da hani çuvaldızı kendimize geçirelim arkadaşlar. Bu akşam e, Habertürk'te bir tartışma programı. Ersan Şen'i biliyorsunuz. Ersan Şen hararetli konuşan bir isim. Hani gerçeği konuşalım, bilgiye dayalı da konuşan bir isim ama taraf. Yani ben tarafsızım diyor ama taraf. Yani e, iktidarı da eleştiriyor ama e, öbür taraftan İmamoğlu'na güzellemeler yapıyor. Mansur Yavaş'a güzellemeler yapıyor. Bir beklentisi var mı yok mu onu bilmiyorum ama ben e, Ersan Şen Hoca'yı çok takdir ederim. Karşı fikirlerde olsak bile birçok defa ekranlarda tartıştığım bir isim ve karşılıklı saygı çerçevesi içerisinde birbirimize karşı sert tartışmalarımız da olmadı değil. Ama Allah aşkına ekranların karşısında, yani bu ekranlarda çıktığınız zaman sizin bir fikrinizin olması lazım. Şimdi Yaşar Hacısalihoğlu, ben hakikaten şoka girdim. Yani Yaşar Hacısalihoğlu niye bu kadar çılgına döndü anlamış değilim. Ben tartışma programlarında onun kadar seviyeli bir tartışma yapan bir başka konuşmacı görmedim. Ama her ne olduysa Habertürk'te Yaşar Hacısalihoğlu çıldırmış haliyle karşımızdaydı arkadaşlar. Bir izleyelim bakalım.
Amerika'da biliyor, o da biliyor.
İnşallah. İnşallah.
Kimse böyle Putin de Putin de bize Putin de her şeyi yap.
Lafla peynir gemisi yürümüyor ama inşallah.
Ya ne lafı ya?
Putin de değil.
İnşallah.
Ya hocam
Yani yeter ama ya.
Dur bakalım, göreceğiz hocam.
bugün bak
Ne? O üç
Ben bunu
Kamışlı'da hocam
tane askeri harekatı kim yaptı?
söylerken siz o
hocam
Kim
tehlikeyi işaret bile
ka,
yaptı? Kim yaptı?
etmiyordunuz.
Ha?
Siz o
ya Kamış bak
Bu ekranla, bu
zaman IŞİD derken ben bunu söylüyordum.
hocam bak
ekranlarda Amerika'ya rağmen Barış Pınarı
Siz IŞİD derken ben bunu söylüyordum.
Amerika yapamaz dendi.
yapamazsınız diyen siz değil miydiniz?
Sakin.
Hocam
Hayır.
Bırakın
Amerika'yı biz oraya
Ya değil.
onu ya. Ya
getirmeyecektik bile.
Hayır ya
bırak be
Bırak,
biz mi getirdik
Sakin.
kardeşim ya.
bırak.
hocam?
Tamam.
Eğer
Yapma.
Tamam.
iktidarda bu,
Ya
Şöyle yapalım.
bu zatlar olsaydı bakayım olur muydu onlar?
Suriye'nin Suriye'nin üniter yapısını, siyasi birliğini
ya hayır bu
Ya
bozarken düşünecektik
kadar bu
bırak o işleri.
onu.
Şöyle
kadar kör,
Hadi.
yapalım.
bu kadar bakın bu kadar bu kadar kötü niyet
Hadi oradan ya. Allah. P Y
Öyle, öyle.
olmasın.
D, P Y D bize mi bir dakika bir dakika.
Ya P K K
P Y D bize mi saldıracak diyen adam iktidarda olsaydı ne olurdu?
Onu yirmi dokuz Ekim iki bin on dörtte Peşmerge'yi indirirken düşünecektin.
Libya'daki askeri, Libya'daki Libya'daki tezkereyi reddedenler
yirmi dokuz Ekim iki bin on dört tarihinde Peşmerge'yi Kobani'ye o aynalı araba indirirken düşünecektin.
biz getirmedik
iktidarda olsaydı ne olacaktı bakayım?
IŞİD diyordun,
ya hocam.
Ne olacaktı?
kandırılıyordun. Sen kandırılıyordun.
Ya yanlış
Anlamadığın konulara konuşma.
Ben sana P K K P Y D derken sen
Hadi, hadi be.
Kobani
IŞİD şeyi yapıyordun buralarda.
Yok canım ya.
Sakin.
Bırak Allah aşkına.
Ben
O zamanın yayınını çıkar.
Sakin. Kapatacağız.
Ersan hocam bir araya gir.
Görürsün, görürsün.
Kobani
bırak
Sakin.
Farkında bile değildin.
palavrayı. Öyle bir şey
Ersan
Farkında bile değildin.
yok. Ne farkında?
Şen Er, Er
Sakin.
Senin ömrün kadar bu işlerle
Yaşar Bey sakin.
Ya bırak Allah aşkına.
uğraşıyorum ben be. Bırak be kardeşim ya.
Senin ömrün nedir ya?
Hayır
Bırak.
Sen her <laughs> anlayacaksın.
hayır lütfen. Hayır.
Sen er...
Öyle kes be.
Lütfen. Bir
ya, ya,
Konuşma.
dakika bir dakika. Bir dakika RTÜK cezası
Biraz terbiyeli ol.
Sen terbiyeli olacaksın.
alırız.
Ben de terbiyeli olacağım.
Ee, bir dakika sözlerinizi
ben bir
Adama bak ya.
düzeltin. Bir saniye Yaşar Hacısalihoğlu.
Ömrümüzü bu işe verdik.
Yaşar Hacısalihoğlu.
Ya sen ömrünü verdin, biz de verdik.
Yaşar
Onun kimin ömrünü ne kadar
Ne verdi? Ne verdi?
Hacısalihoğlu argo kullandınız.
verdiğini görürüz.
Lütfen rica ediyorum. Habertürk T V olarak o kelimeye katılmadığımızı bildiriyorum.
Öyle bir şey yok.
Şimdi e, Yaşar Hacısalihoğlu'nu ben takdir ettiğim bir isim ama Bu konuda üzüldüm. Yani e, tartıştığın zaman fikirleri çürütmek için tartışırsın. Ama orada yani affedersiniz her boku biliyorsunuz gibi bir ifade kullanması çok çirkin. Bütün her şeyi sildi süpürdü. Fikir yok orta yerde. Şimdi Ersan Hoca mağdur oldu. Bak gün boyunca gün boyunca ekranda e, pardon Twitter'da insanlar Ersan Hoca'ya destek verdi. Yaşar Hacı Salihoğlu'nu eleştirdiler, yerdiler. Ya buna gerek var mı ya? Siz ekranlarda tartıştığınız zaman illa ben ben iyi kavga ederim arkadaşlar. Siz bana tanıksınız. Ben ekranlarda en sert kavgaları yapan birisiydim ama ağzımda böyle ifadeler çıkmadı. Sonra sonra kendi kendimi dinlediğimde ya ben ne yapıyorum dedim ya. Ben Ersan Hoca'yı severek dövüyordum mesela. Yani hem seviyordum hem yani dövüyordum derken yanlış anlaşılma olmasın. Yani Ersan Hocam siz çok değerli, kaliteli birisiniz, siz işte iyi bir hukuk adamısınız falan filan dedikten sonra kendi görüşümü tak diye ortaya koyardım. Ersan Hoca'nın çıtı çıkamazdı. E şimdi ben Ersan Hoca'nın her görüşüne katılmıyorum diye kalkıp da ekranda böyle konuşursam vallahi ayıp oldu yani. Yaşar Hoca'ya da, Yaşar Hoca'ya da hiç, hiç yakıştıramadım. Bunu da ben size söyleyeyim arkadaşlar. Ee, kardeşimiz haklı, diyor ki Prof T V'de her boku biliyorsunuz diyorsa bu ülke ne hale gelmiş? Aynen katılıyorum. Bak, Yaşar Hacısalihoğlu da AK Parti destekleyen birisi, hararetle savunan birisi. Ama AK Parti destekliyorsun diye bu şekilde tartışma yaparsan hem kendine zarar verirsin hem de AK Parti'ye. Ki verdi. Bunu belirtelim.